Merhaba arkadaşlar. Bugün artık parçalardan bir yatak odası takımı hazırlayacağız. Evet, ben bunları pazardan aldım. 2 liraya. Evet, şöyle kadife kumaşımız var. Bunları lazer kesim yaptık. Bunları iğne oyasıyla falan süslüyoruz. Çok soran arkadaşlarımız var nasıl yaptığımızı. Şimdi bugün bunları dekoratif ev tekstili kursumuz bugün. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, şimdi bunları lazer kesim yaptırırken kendinden yapışkanlı. Bakın arkası. Evet arkadaşlar, sizler de bakıyorsunuz. Bu bir sınıf çalışması. Şöyle. Burası. Evet, fişi takalım arkadaşlar. Ütümüz ısınsın. Şöyle. Şu çiçek ortaya gül getirelim. Şu parçamızı değerlendirelim. Evet. Artık kumaşlardan değerlendirme yapıyoruz. Küçük parça kumaşlarımızı atmıyoruz arkadaşlar. Birazcık kısalım. Dikkat edelim, tül olduğu için yanabilir. Ütümüzün ısısına çok dikkat edelim. Evet. Bakıyorum. Evet, yapıştı. Ütümüzü kapatalım. Evet. Şimdi bunun etrafını kumaş makasıyla keseceğiz. Burada kestiğimiz gibi. Şöyle şık bir desen elde ettik. Evet. Gördüğünüz gibi. Artık bir kumaş pazardan aldım 2 TL'ye. Güzel şık bir yatak odası parçası hazırlamış olduk. Bunlar için bize şöyle Swarovski taş lazım süslemek için. Veya böyle inci de kullanabiliriz. İsteğe bağlı. Bu harçlarımızı da paylaşmak istedim. Hani nelerle süslediğimi görmek isteyen arkadaşlar oluyor.
Ve şöyle bir soğuk silikonumuz var bunları yapıştırmak için. Ve bir de kumaş yapıştırıcımız var. Çok amaçlı diyor. Bunları çok soruyorlar özellikle neleri kullandığımı. Bugün kursumuzda filografi dersi de var. Seslerimiz gayet sesli sınıfımız. Evet. Buradan bunu kesiyoruz. Elimizle de rahatlıkla koparabiliyoruz. Sonra şu kısımdan ayarlıyoruz. Çok amaçlı kumaş yapıştırıcısıyla bunları yapıştırıyoruz. Evet. Şu an yapıştırmıyorum, göstermek amaçlı olduğu için. Evet, bunlardan istediğimiz zaman iğne oyasıyla da bunları süsleyebiliriz. Küçük çiçekler yapabiliriz. Hatta sadece bu şekilde dahi kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok zarif, ince, şık bir takım oldu. Şu şekilde süsleyebiliriz. Evet. Şöyle tekrar gösterelim. Yarım metre kadifem vardı. Artık işte kullanmış masa örtüsü yapmış olduğum kumaşlardan artan kumaşlar vardı. Hatta ben pazardan bunu 2 TL'ye aldım. Ve böyle şık bir takım, yatak odası takımı elde ettim. Evet, artık kumaşlarımızı atmıyoruz veya ucuza getirmek için ucuz kumaşlar alıyoruz. 1 TL'lik, 2 TL'lik kumaşlar. Böyle şık bir takım tasarlıyoruz. Sizler de bunlardan kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdilik sizlere de kolaylıklar diliyorum.